Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir geçiş oldu? Neyse, ne yapıyoruz bu videoda? Söyleyeyim. Size ne yapacağım biliyor musun? Bir şey anlatacağım böyle. Bir günüm nasıl geçiyor anlatıyorum. Bir günüm böyle geçiyor. Dırıt. Ben yani okula gidiyorum. Ay, ben uyanıyorum. Ben okula öğlen gidiyorum. Uyanıyorum. Yatağımı topluyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum. Saçımı tarıyorum. Kahvaltı yapıyorum. Kahvaltıdan sonra da... Dur, kahvaltıdan sonra ne yapıyordum ben? Kahvaltıdan sonra biraz kardeşimle oynuyorum. Ondan sonra hazırlanıp okula gidiyorum. Okuldan geliyorum. Yani okulda ne yaptığımı da anlatayım. Okula böyle ders işliyorum. Böyle bedene falan çıkıyoruz öyle. Böyle bir saat bir saat falan. Ders çalışıyoruz, teniste oynuyoruz falan öyle. Sonra eve geliyorum. Üstümü değiştiriyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum. Üstümü değiştiriyorum. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra da hemen yemek yiyorum. Yemek. Akşam yemeğini yiyorum. Akşam yemeğinden sonra da arkadaşlar, akşam yemeğinden sonra ödev yapıyorum. Ödevim bitince kitap okuyorum. Kitap okuduktan sonra çantamı hazırlıyorum akşamda. Sonra biraz televizyona, bilgisayar falan bakıyorum öyle. Meyve falan yiyorum. Sonra uyuyorum öyle. Bir günüm böyle arkadaşlar benim. Size bir şey diyeceğim. Çok güzel. Yani ben böyle diyeyim. Çok seviyorum ben bu küreyi. Küreyi, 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 küreyi. Bakın böyle. Bu da hayatımı anlatayım belki size. Bir zamanlar, bir zamanlar. Oh, hani böyle kral böyle videolarda böyle hokus pokus yaparlar ya, onun gibi aynı. Neyse arkadaşlar, size bir tane deyim okuyacağım. Deyim okuyacağım size bir tane. Bir saniye. Deyim okuyacağım da. Bu uzun. Kısa olsun biraz. Biz kısayı severiz değil mi? 5 kitapta. Konya'da alabilirsiniz. Çünkü ben Konya'dayım. Konya.
Bir saniye bulamıyorum bir güzel. Bakın. Size şaka yaptım. Size bir tane Nasrettin Hoca fıkra okuyayım biraz da. Biz gülelim değil mi? Okuyayım. Anahtar. Anahtar deyimini okuyacağım. Yani Nasrettin Hoca'nın fıkrasını. Hoca bir gün anahtarını kaybetmiş. Bahçede döne döne anahtarlarını arıyormuş. Bir saniye size bir şey göster. Özür dilerim, en baştan okuyayım. Hoca bir gün anahtarını kaybetmiş. Bahçede döne döne anahtarını arıyormuş. Hanımı sormuş. Hocam anahtarı nerede düşürdün? Be kadın demiş. Hoca nereden düşürdüğümü bilsem hiç arar mıyız? <laughs> Gördünüz mü? Siz okuyabilirsiniz. Ben size tutayım böyle.
Anne çek. Çek.
Yanımda kardeşimi getirdim. Bir saniye. Şimdi bu nasıl namazı okuyacağız. Nasrettin Hoca abdest alırken bir ayağını su yetmemiş. Namaz kılarken de bir ayağını yukarı kaldırarak namaz kılmış. Bakın şöyle anlatayım. Bir ayağına su yetmemiş abdest alırken. Onun için bir ayağını kaldırarak namaz kılmış. Buna göre cami cemaati yani camisiyim. Hocam bu nasıl namaz diye sormuş. Nasrettin Hoca da bir ayağı abdestsiz namaz diye cevap vermiş. Bir ayağı abdestsiz diye cevap vermiş. Adam olmak okuyacağım. Adam olmak, adam. Bir gün hocanın bulduğu bir sohbette sormuşlar. Hocam adam olmanın yolu nedir? Hoca düşünceli düşünceli başını bir o yana bir bu yana söyleyen olursa dinlenmeli, dinleyen olursa söylenmeli demiş. Böyle. Arkadaşlar bir de hatim indirir. Ha, eşeğin yönü tersi okuyacağım. Bir gün hoca eşeği yüzü arkaya bakacak şekilde yanlış oturmuş. Hoca diye seslenir insanlar. Eşeğine ters biniyorsun hoca. Hayır diye cevaplar. Eşeğe ters biniyor değilim. Eşeğin yönü ters bak. Ters biniyorsun diyorlar. O diyor ki hayır ben ters binmiyorum. Eşeğin yönü ters diyorlar.
Arkadaşlar çok komikti, biraz gülesim geldi. Arkadaşlar öbür videoda sizin Nasrettin Hoca fıkralarını okuyacağım.
Aa, bak
İsterseniz beğenin. İstiyorsanız.
Evet.
Görüşürüz o zaman. Kardeşim buraları hep dağıtmış. Siz de toplayacağız. Kalemler toplansın. Arkadaşlar kalemi topladık. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşmek üzere.